Şimdi bakın, B on iki vitamini basit bir eksiklik değildir. Beynin yaşlanma hızını doğrudan belirleyen kritik bir biyokimyasal faktördür. altmış bir ile seksen yedi yaş arası bireylerde yapılan uzun süreli bir çalışmada çok çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. B on iki düzeyi düşük olan kişilerde beyin dokusu normalden beş kat daha hızlı küçülüyor. Bu sadece bir hacim kaybı değil, işlem hızında yavaşlama, reaksiyon zamanında gecikme ve M R I görüntülerinde belirgin doku hasarı anlamına geliyor. Daha dikkat çekici olan ise şudur: B on iki seviyesi resmi eksiklik sınırının üzerinde olan ama optimum olmayan kişilerde bile beyin performansının bozulduğu görülüyor. Yani bugün laboratuvarda normal görünen bir B on iki değeri bile aslında yaşlanan beyin için yetersiz kalabiliyor. Bu çalışmanın on yıllık takip sonuçları bize çok önemli bir mesaj veriyor. B on iki takviyesi tüm beyin atrofi hızını ve bilişsel gerilemeyi anlamlı şekilde yavaşlatıyor. Ana mekanizma büyük ihtimalle homosistein düzeylerinin düşmesi ve sinir hücrelerinin miyelin bütünlüğünün korunması. Sonuç çok net. Mevcut B on iki yetersizlik eşikleri yaşlanan beyni korumak için muhtemelen yeterli değil. Bu nedenle ileri yaş grubunda özellikle serum B on iki değil, aktif B on iki ve homosistein birlikte değerlendirilmesi gerekli.